Sevgili hemşerilerim ve özellikle kadınlar, ev hanımları, restoran, lokanta, otel işletmecileri, bu videoyu özellikle sizlere ulaşmak, çalışma arkadaşlarımızın yaptığı çok değerli bir çalışma konusunda sizleri bilgilendirmek için çekiyoruz. Elimde gördüğünüz sıvı yağ, evlerimizde, mutfaklarımızda kullandığımız yağ, belli bir kullanımdan sonra bu yağlar genelde bilinçsiz bir şekilde lavabolara dökülüyordu. Bazıları tabii kıymetini bildiği için saklıyordu ama konuştuğum birçok insan belediyemizin böyle bir çalışması olduğunu bilmiyordum, biz yağları lavaboya döküyorduk dedi. Oysa bu milli servet. Bu atık kullanılmış yağlar lavaboya dökülünce o lavabolardan bütün akarsularımıza, göllerimize, denizlerimize ulaşıyor. Oradaki canlı yaşamını bir kere alt üst ediyor. Böyle bir çevresel kirlilik etkisi var. Bütün suları kirletiyor, lavaboları tıkıyor. Bu tür bir zararı da var ve ayrıca ondan daha önemlisi bu milli servet. Bu milli serveti Ortahisar Belediyesi olarak topluyoruz. Bu konuda bir farkındalık çalışması başlatmıştık. Bir evimizde bir video çekmiştik. Ondan sonra bakıyorum ki vatandaşlarımız daha büyük bir duyarlılıkla bu çağrımıza, kampanyamıza katılmaya başlamışlar ve Sıfır Atık Müdürlüğümüz bünyesinde çalışma arkadaşlarım burada sağ olsunlar. Bu atık yağları işletmelerden, restoranlardan, kafelerden, evlerden toplayarak öğrencilerimiz için bir burs kampanyası başlatmıştık. O kampanyamıza ciddi sayılabilecek bir katkı toplamışlar. Şimdi bu yağları o lavabolara döken, işte zayi eden, kıymetini bilmeyen insanlarımızda da bir farkındalık oluştu. Onların yaptığı bu minicik iyilik hareketiyle birlikte on dört tane öğrencimize bu ay bu çalışma sayesinde burs verebileceğiz. Ben değerli müdürüme ve çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Başkanım size de teşekkür ediyorum. Evet, İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğümüzün atık yağlar lavabolara dökülen, akıp giden hem doğayı kirleten hem de zayi olan bu atık yağları toplayarak on dört öğrencimize burs parası toplamış oldular. Gerçekten çok değerli bir çalışma olmuş. Örnek çalışma olmuş.
Artarak devam edecek başkanım.
Evet, artarak devam edeceğinden hiç kuşku duymuyorum. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Tabii bütün vatandaşlarımızı da bu iyilik hareketine, bu değerli kampanyaya hem doğayı, çevreyi, sularımızı, sulardaki canlı yaşamını korumak için hem de öğrencilerimize burs desteği için bu yağları lavabolara dökmemeye, atmamaya, biriktirmeye Ortahisar Belediye'mizin Sıfır Atık Müdürlüğü'ne teslim etmeye davet ediyoruz. Muhtarlıklarımıza da teslim edilebiliyor.
Evet, tabii ki.
Ayrıca mahallelerde toplama kaplarımız var, kutularımız, atık evlerimiz var.
Evet. Atık evde
Evlerden de alıyoruz, sitelerden de alıyoruz. Gezici aracımızla beraber topluyoruz.
yirmi litre olduğunu.
Evet, bu yağları nakde dönüştürüyoruz ve nakitleri de öğrencilerimize, ihtiyaçlı yavrularımıza burs olarak veriyoruz. Ve bu burslar sizin sayenizde. O yüzden yağları atmıyoruz, biriktiriyoruz, öğrencilerimize bursa dönüştürüyoruz.